Kahvaltımı yaptım. Dışarı çıkabilir miyim? Çık oğlum ama kimseye güvenme. Tamam. La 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 la, hadi gideyim ve dışarı çıkayım. Parka gideyim. Arkadaşlarımla eğleneceğim. Patron, şuradakini yakalayalım mı? Tamam, yakalayalım. Halal, bunlar da kim ki? Çok korkunç. Durmam lazım. Pardon, siz konuşmayacaktık. Çocuktur. Hayır, ben sizle konuşmayacağım. Babam yabancılarla konuşma diyor. Yo, biz yabancı değiliz. Biz babanın arkadaşlarız. Evet arkadaşlar. Kim? Tamam, o zaman ben babamın telefon numarasını biliyorum. Gösterirsenize bana. Ama ben yeni telefon aldım da o yüzden kaydedilik değil. Di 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 di. Lan taklit yapma, konuşabiliyorsun ama. Aa, kafam acıdı. Benim kafam sert mal. <coughs> O zaman tamam, geleyim. Ne yapacaksınız? Sana PlayStation 5 alacağız. Vay canına. Benim babam hiç bana almıyor. Hadi çabuk gidelim alalım. Tamam, şimdi gidip alacağız. Tamam, hadi gidip alalım PlayStation. Ay. Hadi yürü. Yürü lan robot. Geldik. Geldik mi? Burası da neresi? Oturayım mı? Evet, evet sen otur. Oturma bizim için çok iyi olur. Peki, siz öyle diyorsanız oturayım. Robot salonun arkasına geç. Tamam. Hadi verin PlayStation'ımı, eve gideyim. Sonra oyun oynayayım. Aha, seni kaçırdık mal. Niye bize inanıyorsun? Silah tutayım mı? Tut. Tamam, tutacağım şimdi. O mal gibi niye güvendim ki ya?
Ne oldu yine güvendim. Niye böyle yapıyorum? Çok malım. Şimdi babamdan 1 milyon. Yaklaşık 1 trilyon, 100 trilyon para Türk lirası isteyeceğiz. Dolar olmadığıyla şükür edin. Ha, dolar ol, 1 milyon dolar bile daha iyiymiş. Ağzına bantlayalım şunu. Yardım diye bağırır. Ben bu çocukları çok gördüm. Yok, ben asla bağırmayacağım. Merak etmeyin. Oh. Ne yapacaksınız ki bununla bana? Sen boş ver. Ağzımı mı bantlayacaksınız? Yok, bantlamayacağız. Merak etme. Ne yapacaksınız? Oğlum burada niye oluyor ki lan? Heh, yaptım. Gözünde bantla. Tamam. Bak, oğlum bir üstü var. Ya siz de bir bantlayamadınız. Sus çocuk sen. Şimdi ne yapayım patron? Şimdi onu bantlayalım. Her yerinden. Her yerinden bantladık. <coughs> Arkadaşlar sırada öksürebilirim. Çok pardon. Şimdi babalı arayacağız. Baba arayacaksınız. Para için mi? Evet, para için babalı arayacağız. Dıt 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 dıt. Alo. Buyurun, siz de kimsiniz? Biz senin çocuğunu kaçırdık. Acilen 1 trilyon para getirmezsen 7 saat içinde çocuğun silah içinde ölür. Çocuğunla konuşabilirsin. Konuş lan. Konuş oğlum.
Oğlum ne diyorsun anlamıyorum ki. Oo. Ah. Ah oğlum ah. Tamam getireceğim. Lütfen çocuğuma bir şey yapmayın. Tamam. Aradık babanı getiriyorum. Oğlumu nasıl kaçırabilirler? Bu oğlumu oysa ki çok söylemiştim. Aa, oğlum. Ne yapabilirim? Buldum. Kardeşimi çağır. Buldum. En yakın arkadaşım çağır. Buradayım lan. Senle karşılaştım. Ne vuruyor ya? Öyle selam yapayım dedim. Elim kırılır. Tamam mı? Ne oldu? Beni çağıracaktık galiba. Evet, seni çağıracaktım. Nedeni ne? Çabuk söyle. Nedeni oğlunu mu kaçırdılar yoksa? Nereden biliyorsun? Seni telefonda duydum da ondan. Mal. Mal. Tamam ya, vurma artık. Mal. Aa, benim elim kanadı. Neyse dur bir dakika. Buraya bir tane yara bantı yapıştıracağım. Şöyle. Hemen yara bantı yapıştırayım da iyi gelir. Oğlumu para vereceğim zaman görürse korkar. Kanka düzgün bantlasana. Bantlamaya çalışıyorum. Olmuyor. Hah, yaptım. Onları böyle vuracağım. Kanka onu bunu boş ver. Silahları vardır. Bak güvenli değiller. Doğru diyorsun aslında. Ne yapacağız? Ben iyi bir fikir biliyorum kanka. Ne fikriymiş? Kanka bir şey diyeceğim. Hatırlıyor musun? Biz bir tane varlık getirmiştik. Ne varlığı kanka? Minik bir varlık. Güzel bir silah. Kanka acaba şundan mı bahsediyorsun? Hangisi? Şundan mı bahsediyorsun ki? Evet, tam da ondan bahsediyorum. Şu silahtan.
Ama bu çok terörist. Biliyorsun değil mi? Evet, çok iyi biliyorum. Hadi bunu da kullanalım. Tamam da o da silahları daha güçlüdür. Bak, rakiplerim alabilir. Mantıklı. Buldum. Senin kaç lira, kaç param var? 90 milyon. Benim 1 milyonum var. 91 milyonu kabul ederler. O zaman hadi gidelim. Sen ters diye yürüyorsun. Tamam tamam, düzgün yürüyeceğim. Gidelim. Hadi gidelim. Oradalar. Silah tutmuşlar. Çocuğum. Çocuğumu bırak. Çocuğumu bırak. Nedenmiş? Senin işini bitiririm. Al bunu. Diye silah tutmayı bilmiyorsun ki. Aa baba, bana niye sıktın? Gitme oğlum, sana sıkmayacağım. Şu mallara sıkacağım. Baba, elime ne oldu? Merak etme, geri yapıştırırım. Nasıl? Şu aletle. Vay canına. Güzele benziyor bu alet. <coughs> Merak etme oğlum. <coughs> Baba, seni çok seviyorum. Hadi beni aç. Bir de nasıl açacağım bilmiyorum ki bunu. Oğlum. Dur baba. Baba, seni çok seviyorum. Ben de. Dur. Bu otomatik ateş ettirici. Eğil. Tamam, eğileceğim. Eğileceğim baba. Son anda kurtardım bizi. Evet ha baba. Baba.
Baba. Merak etme. Yeni getir. Bir şey. Dur oğlum, merak etme. Yarayla saracağım. Baba, kolları yok. Bir şey olmaz. Baba, iyi misin? Gayet iyiyim. Çok iyiyim, merak etme. Çok iyiyim bak. Baba, seni çok seviyorum. Canım babam. Kaka. Uy, sarılalım. İyi. Bundan sonra kimseye güvenme. Tamam.
Kemal, okula geç kaldın.
O zaman bu video şöyle bitti. Nasıl? Bombastik bir patlama.